Ramazan Kurtoğlu kimdir? Akademisyen, ekonomist ve yakın çağ siyasi tarihi uzmanı Ramazan Kurtoğlu, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz elli altı tarihinde Antalya'nın Serik ilçesinde yedi kardeşin en büyüğü olarak doğmuştur. Tam adı Ramazan Kağan Kurtoğlu'dur. Babası eski şampiyon milli güreşçi ve yağlı güreşçilerden Muharrem Kurt'tur. İlkokul, ortaokul ve Aksu Öğretmen Lisesi'ni Antalya'da bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında Atatürk Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde lisans eğitimini tamamlayıp bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul Üniversitesi'nde Personel Yönetimi ve Endüstri İlişkileri üzerine yüksek lisansını bitirdi. Ardından The University of British Columbia, Vancouver, University of California, San Diego, University of Pennsylvania ve California Irvine'de genel İngilizce, İş İngilizcesi, akademik İngilizce eğitimi, davranış bilimleri, uluslararası finansman, ekonomi ve küresel operasyon yönetimi konularında lisansüstü, master ve doktora eğitimi gördü. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde Uluslararası Finans ve Piyasa Sermayeleri başlıklı sertifika programı yapmıştır. iki bin iki yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde Küresel Operasyon Yönetimi alanında Pre-M B A programını bitirdi. Ramazan Kurtoğlu, İstanbul Aydın Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde ekonomi dersleri verdi. Aynı üniversitede Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanlığı yaptı, iki yıl Orta Doğu Gazetesi'nde makaleler yazdı. Ramazan Kurtoğlu, Koç Holding ve Bilfar Holding, Kurtkaya Holding ve Esman Şirketler Topluluğu'nda bir Mart bin dokuz yüz seksen üç ila otuz bir Mayıs iki bin dokuz tarihleri arasında yirmi altı yıl ekonomik danışmanlığın yanı sıra Bütçe ve Finansman Şefliği, Mali Planlama ve Mali Kontrol Müdürlüğü, İhracat Direktörlüğü, Mali İşler ve Finansman Genel Müdür Yardımcılığı, Genel Müdürlük, İcra ve Yönetim Kurulu üyeliği görevlerinde bulundu. iki bin on dört yılında Habertürk kanalında, Pelin Çift ile Öteki Gündem programına birçok defa konuk oldu. Ramazan Kurtoğlu, yirmi altı Ocak iki bin on altı tarihinde Habertürk T V'de Cansu Canan Özgen'in sunduğu Öteki Gündem adlı programda, Türkiye'nin P K K, P Y D'den kurtulması için söz konusu savaşı Musul'da, Kerkük'te ve Halep'te karşılamadığı takdirde savaş ortamının en fazla on yıl sonra Anadolu'nun doğusuna kayacağını söyleyip, gerekirse elli bin yüz bin şehit vermeyi göze alarak, bu savaşa girmesini savundu. on iki Aralık iki bin on sekiz tarihinde Habertürk T V'de yayınlanan ve Didem Arslan Yılmaz'ın sunduğu Türkiye'nin Nabzı programına konuk olarak Profesör Canan Karatay ile birlikte katıldı.